Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Çınar. Özel güvenlik sınavında karşınıza çıkan etkili iletişim dersimizin sorularını rahatlıkla çözebilmeniz için öncelikle sizlere ayrıntılı bir şekilde dersimizi anlatacağım. Ardından genel tekrarımızı yapacağız. Son olarak da soru çözümlerle dersimizi tamamlayacağız. Özellikle kurumlarda verilen eğitimler ile sınav günü arasında yaklaşık 1,5 aylık bir zaman olduğu için öğrenciler konuları unutabiliyor. Tekrarınızı yapabilmeniz açısından bu videoları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım herkese, sınava giren herkese faydalı olur. Ders hakkında biraz bilgi vereyim. Dersimiz etkili iletişim. Dediğim gibi sınavda karşınıza bu dersten 12 soru çıkacak. 12 soru soruyorlar. Bunların arasında yorum sorusu da var, bilgi sorusu da var. Bu yüzden dersimizi anlatacağız. Bilgi ağırlıklı kısmı zaten dersi dinlerseniz halletmiş olursunuz. Bunun yanında özellikle yorum kısmına da özen gösterelim. Örneğin kişiler arasında mesafenin iletişim sürecindeki yeri ve önemi başlığımızdan İşte ne var? 4 tane alanımız var. Mahrem alan, kişisel, sosyal, ortak alan var. Bunları ezberleyip sınava girerseniz bilgi kısmını tamam halledersiniz. Ama sizin sınavınızda girdiğiniz o sınavda yorum sorusuyla karşılaşırsanız, bu konuda yorum sorusuyla karşılaşırsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden ezberlemeyelim. Hem bilgiyi hem yorumu bir arada götürmeye özen gösterelim. Çünkü sizlere yorum mu soracaklar konularla alakalı, bilgi ağırlıklı mı soracaklar? Bu arkadaşlar biraz belirsiz, artık onların sorularına kalmış bir şey. Onda bir şey diyemiyorum. Bu yüzden hakim olmaya özen gösterin. Konu başlıklarımız neler? İletişim nedir? İletişim kurma nedenleri, iletişimin temel özellikleri, iletişim türleri, kişiler arasında mesafenin iletişim sürecindeki yeri ve önemi, etkili bir iletişimin önündeki engeller, iletişim sürecinin temel öğeleri, iletişim çeşitleri, iletişimin temel becerileri, İletişimde yapılan hatalar, dinleme ve dinleme türleri, sen dili, ben dili, empati, sempati, stres, motivasyon ve problem çözme tekniklerini birlikte işleyeceğiz. Bu konu başlıklarını eğiticilere verdikleri kitaptan aldım tabii ki. Burada arkadaşlar kitaba uygun bir şekilde sizlere dersi anlatmaya özen göstereceğim. Kitapta olmayıp sınavda sordukları bir kavram daha var. Onu da tabii ki videolarda göreceksiniz. Anlatacağım bir videoda. Bu şekilde ilerleyeceğiz inşallah. Umarım sizlere faydası olur. Herhangi bir kafanızda soru işareti oluşturacak bir kısım olursa yorum yaparsınız, açıklamaya özen gösteririm diyeyim. Şimdi arkadaşlar ders videolarına geçebiliriz.